Merhabalar, ben Yaren Aslan, 22 yaşındayım. Aslen Erzurumluyum ama evlendikten sonra maalesef ki Tokatlı oldum.
Biz Tokatlıyız. Yaren de bir Tokatlı gelini olarak bize katıldı, aramıza katıldı. Gurur duyması gerekiyor bununla.
Artık kimsenin bahanelerin arkasına sığınacağını düşünmüyorum. Evim küçük, mutfağım dar, masam yok. Kocaman gördüğünüz gibi evimiz var. Düşünsenize 2,5 saatte yarışıyorsunuz, yemekleri pişirip servis ediyorsunuz. Haftanın sonunda 50 bin lira sizin oluyor. Daha ne istiyorsunuz? Bugün gelecek yarışmacılar programdan sonra adresimi bile isteyip kendi evlerine yemek yaptıracaklar bana. O kadar iddialıyım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gürbüz.
Bu ne enerji?
Bomba gibiyiz her zaman.
Evet, mükemmeliz bugün.
Vallahi öyle görünüyorsun. Yarencim nasılsın?
İyiyim Gürbüz, sen nasılsın?
Ben de sayenizde bomba gibiyim. Kimlerle geldin bugün?
Görümcem ve kaynımla.
Eşin nerede?
Eşim gelmek istemedi.
Nasıl yani?
Televizyonlardan pek hoşlanmıyor. Yani kendini göstermeyi sevmez diyelim.
Kardeşin nasıl biri böyle ya?
Çok agresif birisi. Çok agresif.
Evet, fazlasıyla agresif, kıskanç.
Çok kıskanç.
Burada olursa
O yüzden ben geldim.
Nasılsın sevgili görümce?
İyiyim, siz nasılsınız?
Aranız nasıl?
görümcemle aram iyi ama yeri geldiği zaman iyi. Bazen gerçekten birbirimize girebiliyoruz.
Mesela?
Mesela şu konularda. O Tokat'ı savunuyor, ben Erzurum'u savunuyorum. Ben Erzurumluyum, maalesef ki evlendikten sonra Tokatlı oldum.
Ama Tokat'a gelin geldi.
Annemden yaprak sarmayı öğrendim. Daha ne istiyorsun?
<laughs> Ama yaprak sarma yani ülkemizin çoğu yerinde, Ege'de, Marmara'da, her yerde meşhur.
Ama Tokatlar gibi kimse yapamaz.
Yani tabii ki.
Peki hangi yörenin yemekleri daha güzel? Erzurum mu Tokat mı?
Tokat'ın yemekleri çok karışık. İçine ne koydukları belli değil ki.
Lezzet koyuyorlar. El lezzeti.
Yani Erzurum'un yemeklerinde kadayıf sarmamız desen var. Dünyaca ünlü. Tokat'ta ne var? Herkesin bildiği bir yaprak sarma. Ama dünya çapında yapılıyor.
Nasıl yani? Tokat sarma çok meşhur değil mi?
Evde de aynı şeyleri umarım anneme karşı söyleyebilir diye düşünüyorum.
Tokat kebabı var.
Yaren hep böyle dobra mıdır?
Böyledir.
Evet.
Biraz. Biraz, biraz, biraz. Biraz. Lütfen de Yaren Hanım kameralara oynamayalım artık. Yeter.
Yok canım, estağfurullah.
Kameralara mı oynuyor şu an?
Şu an kameralara oynuyor.
Abim bence kendini beğendirmeye çalışıyor. Evli değil çünkü kendisi.
Bu arada tanışmadık. İsminiz neydi?
İdris.
Tülay.
Bekar mısın İdris?
Evet, bekarım. Müzmin bekarım ben. Evlenmeyi düşünmüyorum. Bekarlık sultanlık.
Kaldı başımıza.
Peki ya sen Tülay?
Ben de bekarım. Abimin izinden gidiyorum.
Ailede bir tek kardeşiniz mi evli yani?
Çünkü çok yakışıklı kendisi.
Yok, bir tane daha var.
Yani. <laughs>
Abisine çekmiş.
Peki kaç yıllık evlisin yakışıklı beyefendiyle Yarencim?
Ben 2 yıllık evliyim ama eşimle yani çocukluğumuzdan beri aslında tanışıyoruz ama tanıştıktan sonra hemen birlikteliğimiz olmadı. Belli bir süre sonra geçti. Ondan sonra birlikteliğimiz oldu. Kısa bir süre sonra da zaten evlendik.
Yemeklerle aran nasıl?
Yemeklerle aram çok iyi. Yani hobi olarak yemek yapıyorum diyebilirim size. Hatta ben bilişim okudum ama sadece hobi olsun diye restoranlarda aşçı yardımcılığına bile girdim.
Restoranlarda aşçı yardımcısı olarak mı çalıştın?
Çalıştım evet. Dünya mutfağında çalıştım, tavuk zincirlerinde çalıştım, bir 5000 kişilik yemekhanede çalıştım.
Sana kocaman bir alkış. O zaman iddialı bir yarışmacısın.
Evet, fazlasıyla.
Rakiplerine nasıl davranmayı düşünüyorsun?
Yani ben olduğum gibi davranacağım ama şöyle yaparlarsa çok sinir olurum. Yemeği yer, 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 ağzını bile bükmez. Olmamış. Ama aslında mükemmel. Ben tattım, beğendiysem olmuştur bu yemek zaten.
Yarışmacılar benden korksun diyorsun yani.
Tabii ki de korksun.
Korksunlar. Zaten biz birinciyiz.
Korkmasınlar.
Şu an buraya niye geldik biliyor musun? İkinciyi merak ediyoruz biz. İkinci kim olacak?
O kadar yani.
Aslında korkmalarına gerek yok. Çünkü ben birinci olacağım. Onlar da sırasıyla 2, 3, 4, 5 diye gidecekler.
Gerçekten çok iddialısın anlaşılan.
Evet Gürbüz, çok iddialıyım bugün. Yarışmacılar parmaklarını yiyecekler lezzetten.
Harikasın. Hadi menünü say bakalım.
Menümü sayıyorum. Birbirine çok uyumlu olan menüm şöyle başlıyor. Başlangıç olarak çorbam var. Kremalı mısırlı sebze çorbası.
Güzel.
Ara sıcak olarak yer fıstıklı humus. Fındık lahmacunumuz var bunun yanında.
Fırında yapacaksın değil mi?
Fırında yapacağım.
Hadi bakalım, iddialı gidiyorsun.
Bunun ardından eşlik edecek olan söğürme kebabım var patlıcanlı.
Oo, buna bir alkış istiyorum. Yanında.
Evet, herkes pirinç pilavı yapabilir ama ben bir değişiklik olsun istedim. Kebabın yanında biliyorsunuz şalgam içilir. Yemeğin içine de ne konulacak denmez. Ben pilava şalgamı koydum ve şalgamlı pilav yaptım.
Bravo.
Arkasından ezme salatam var. Acılı ezme salatam var.
Ve son olarak
Son olarak da midenizi yumuşatacak bir tatlım var. Profiterol.
yapabilir misin?
Mükemmel yaparım.
50 bini alabilir misin?
Benim zaten.
Emin misin?
Sonsuza kadar.
Arkadaşlar o zaman vedalaşın çünkü biz önce markete sonra da mutfağa gideceğiz.
Başarılar.
Hadi biz markete gidelim mi?
Hadi gidelim.
Hadi o zaman.
Bana birazcık basit bir menü geldi. 50 bin için bence basit bir menü. Çünkü çeşit olarak az, kolay yapılacak şeyler, birbirleriyle bağlantılı değil. Pilav dediğimiz salata gibi ezme salata var. Tatlı çok uymamış ama tadına bakıp öyle hani bir yorumlar yapacağım. Daha doğru yorumlar yapacağım tadına baktıktan sonra.
Bu menüyü maalesef ki zayıf buldum. Neden ise bağlaması yok. Hani konserve ürün kullanması yüksek ihtimalle ürünler ve bunun takdirde puanını tamamen sileceğini düşünüyorum. Çünkü gerçekten bağlantı göremiyorum hiçbir şekilde.
Dışarıya arkadaşlarımla yemeğe falan gidersem bu menü güzel ama 50.000 TL'lik ödülde bu asla olamaz. Benim menümün yanında hiçbir şey değil. Eledim ben bu rakibi.
Aslında içinde hazır malzemeler var. Konserve kullanmadığı takdirde, birçok malzemeyi kendisi gerçekleştirdiği takdirde Güzel bir puan alınabilecek bir menü. Tabii ki lezzetler de çok önemli. Ancak ürünler içerisinde hazır kullanılacak malzeme çok fazla var. Hazır kullanım yapılırsa bu menü benim için çok düşük bir puan hak eder.
Hadi Gürbüz markete.
Koş Yaren koş! Ve işte marketteyiz. Önce nereye?
Manav reyonuna giriyoruz öncelikle.
Ya neden önce manavdan başlıyorsunuz bir türlü anlamıyorum.
Çünkü manav reyonundan fazla alacaklarım var.
Ama sebzeler altta kalıp ezilmez mi? Ben olsam manavdan başlamam.
Yo, ben manavdan tercih ediyorum şu anlık.
Peki neyle başladık?
Domatesle başladık.
Nerede kullanacaksın domatesleri?
Domateslerimi birçok yerde kullanacağım aslında. Söğürme kebabıma közlenmiş olarak kullanacağım. Ezme salatam var.
Bu söğürme kebabı nereden geldi aklına?
Yani internette gördüm. Patlıcanı da çok sevdiğim için aklıma geldi.
Bu arada ne kadar çok dövmem var.
Evet.
Neler yazıyor orada?
Eşimin adı yazıyor. Evlilik tarihimiz yazıyor.
Neymiş evlilik tarihi?
29 Eylül.
Diğerlerine?
Bunların aslında amaçları farklı. Burada sevgiliyken eşimin adı yazıyordu. Kapattırdım.
Niye kapattırdın?
Kötü bir dönemden geçmiştik, o yüzden kapattırdım.
Peki öbür taraftaki ne?
Evet, öbür tarafta da tarihimiz yazıyordu aslında. Kötü bir dönemden geçtiğimiz için onu da kapattırmak.
Hah, Nevin abla da geldi.
Hoş bulduk Nevin ablacığım, nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Senden birkaç isteğim olacaktı.
Tabii ki buyurun.
Ben senden sarı içecek, siyah içecek, ayran ve sade soda istiyorum.
Tamam manavdan.
Manavdan teşekkür ederim. Kendim halledebilirim.
İçecekleri Nevin ablaya sipariş eden yarışmacımız havucunu ve patatesini alıyor. Şimdi ana yemek için patlıcanımızı aldık. Başka?
Evet, onları da saymayı unuttum. Kapya biberimi aldım, havucumu aldım, patlıcanımı aldım. Şu an patatesimi alıyorum. Nevin abla bize içeceklerimizi getirdi, ayranımı.
Getirdim.
Evet, sade sodam da vardı Nevin ablacığım, sana zahmet.
Sade soda. Hemen onu da getiriyorum.
Evet, şimdi aldıklarımızı çizelim. Domatesimizi aldık. Kapyamızı aldık, havucumuzu aldık, patates, sivri biber, soğan.
Kuru soğanın ardından zeytinyağını da aradan çıkaran yarışmacımız Nevin ablayla birlikte eksiklerini tamamlamaya çalışıyor.
Margarin ve tereyağı nerede? Çekilin, çekilin.
Gelmişken buradan alacaklarını al.
Evet. Ben bir tane bulyon istiyorum. Küçüğünden yok mu ablacığım?
Ne? Bulyon mu kullanacaksın?
Yarım kullanacağım ondan. Lezzet verdiğini düşünüyorum. Evet, ondan sonra haşlanmış nohut istiyorum.
Haşlanmış nohut mu?
Haşlanmış nohut istiyorum. Cevabım direkt hasır. Ben humus yapacağım. Humus için 4 saat en az haşlanması gerekir.
Salçasını da arabasına atan yarışmacımız hızla eksiklerini tamamlamaya çalışıyor.
Koş, kasap nerede? Kasap!
Gelmişken baharatları da alsana.
Baharatlara geldik. Evet, baharatlara geldik. Toz Antep fıstığı. Oo, neredesin, neredesin? Tatlı toz biber, sumak.
Son 9 dakika.
Oo, yeterli.
Baharatların ardından yumurtasını da alan yarışmacımız doğru kasabın yolunu tutuyor.
Günaydın. Kolay gelsin.
Günaydın, teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben kıyma istiyorum 1,5 kilo. Yalnız ayrı ayrı olacak. 500 gramı lahmacunluk olacak. Biraz daha yağlı.
Bir kilosu da köftelik olacak.
Bir kilosu köftelik orta yağlı.
Evet, siz onları evet hazırlarken ben direkt diğer işlerimi halledeyim.
Krema ve margarini de alan yarışmacımız soluğu fırın bölümünde alıyor.
Kolay gelsin. Siparişlerim hazır mı?
Ne sipariş etmiştin?
Mini pide sipariş ettim.
Son 6 dakika. Ne eksiğin kaldı?
Nevin abla getiriyor. Tayinimi aldım.
Süresi iyice azalan yarışmacımız küçük pidelerin ardından sütünü ve kasaptan etlerini alıyor hemen.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Vanilya sos veya çikolata sos, beyaz çikolata sos. Ne tarafta vanilya veya beyaz çikolata sos? Vanilya değil, vanilya veya beyaz çikolata sos.
Süren iyice azaldı. Gel hemen bulalım. Bak işte şunlar değil mi?
Hayır hayır, vanilya sos, süsleme yap.
Çikolata sos orada.
Hayır hayır, onu kendim yapacağım. Vanilyası yok mu onun, vanilya sosu? Tamam, kendimiz yapacağız.
Kendin nasıl yapacaksın vanilya sosu?
Beyaz kendim yaparım üstüne bir sos. Yani sos olarak değil aslında, süsleme olarak kullanacağım.
Alışverişini tamamlayan yarışmacımız kasadan ürünlerini geçirmeye başlıyor.
Hızlı olun benim gibi. Dakikam geçiyor, haydi.
Süre bitiyor Yaren, çabuk!
Bitemez.
Ürünlerini birer birer kasadan geçiren yarışmacımız ödemesini yapıp alışverişini tamamlıyor.
Kolay gelsin. Haydi eve gidelim.